Selam Lord Mefor ailesi. Bugün sizlerle birlikte çok efsane bir iş yapacağız. Evet, başlıkta okudunuz. Spike'ı seslendirecek adamı buldum. Kim mi? Ben. Nasıl mı? Şöyle. Evet, böyle. Neden? Çünkü Spike'ın sesi yok. Aga, Spike'ın sesi yok. Spike'ı seslendirecek adam ben olabilirim mesela. Brawl Stars yetkilileri bunu duyuyorsa, Supercell yetkilileri bu videoyu izliyorsa beni alabilirler işe. Bakın şöyle. Evet, ses duymuyorsunuz. Çok kolay. Siz de yapabilirsiniz. Brawler'ların nasıl seslendirildiğini, kimin tarafından seslendirildiğini birlikte izleyelim. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız da kanala abone olup bildirimleri açın arkadaşlar. Ben şöyle helikopter pilotu kulaklığımı alıyorum. Ah! Bunu sürekli yapıyorum. Kulaklarım sonunda gidecek arkadaşlar. Şöyle sizinle birlikte izleyelim bakalım bu Brawler'ları kimler seslendiriyor. Aga ben de çok merak ediyorum. Evet, videomuz başladı. Bakalım hangi Brawler'ları kimler seslendiriyor? Bir numaralı bakalım kim var? Byron var galiba.
To all my Brawl Stars fans, Byron says hello. And remember, buy 1,000, get one free.
Abi çok güzel değil mi ya?
Surge, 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 surge!
Vallahi yani bu abiden bu sesin çıkacağını hiç tahmin etmemiştim. Gerçi Byron'ın sesi biraz kalın ama yine de genç biri bunu seslendirebilir ki.
Surge-tastic!
Ben de bunu seslendirebilirim aslında. Bakın sesimi kalınlaştırıyorum. Nasıl? Güzel mi? Demek ki genç biri de sesini kalınlaştırabilir. Hakkı, silahları getir. Baskın var, gidiyoruz. Kurtlar Vadisi'ni aslında ben de seslendirme yapabilirim. Belki Byron'ı seslendiremeyebilirim ama Kurtlar Vadisi yeniden geliyormuş galiba. Beni seslendirmeye alabilirsiniz aga. Devam edelim bakalım abimiz.
Surge, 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 surge! Surge-tastic!
Aga Surge'ü de seslendiriyor. Bunu da deneyelim mi? Bunu ben deneyeceğim aga. Surge, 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 Surge. Olmuyor ya. Sesim patlıyor. Olmuyor. Sizler yapabilir misiniz? Bir deneyin bakalım. Aslında Surge kolay gibi. Yalnız Surge ve Byron'ın ses tonları zaten birbirine yakın arkadaşlar. Bence o yüzden bu abimiz ikisini de seslendiriyor. Devam edelim.
Stick a fork in me. I'm done. I'm sugar and spice. Come get it.
Aga bir şey söyleyeyim mi? Yani ben Piper'ın sesinin bu kadının olabileceğini tahmin edebilirim. Çünkü kadını görmeden sesinin Piper'a benzeyebileceğini tahmin edebilirim. Normal ya, sesinin kadını. Nasıl oldu lan bu? Sesinin kadını. Güzel güzel. Yani olabilir. Hiç de şaşırmadım. Sizler şaşırdınız mı?
This ain't my first rodeo. Give me some sugar. Kiss my grits. Oh my! Mind your manners!
Yani normal, bu kadından bu ses çıkar aga.
Well, I do declare! <laughs> Bless your heart. Oh, sweetie. You're welcome. Oh, too bad. Oh, my stars.
Have a bliss ball, y'all. 100% certified flavor sauce. Gosh golly, gee willikers, Uncle Lou is here for you.
Aga, Lou'nun sesini çıkaran abimize baksanıza.
<laughs> Y'all be loving the sour
Yani vallahi çok şaşırdım ha. Abi bu görüntü, bu ses bilmiyorum. Aslında tombik tombik Lou'nun yanakları, abimizin de yanakları tombik tombik olabilir ya.
apples flavor.
Number one. Bye bye.
<laughs> Güzel gülüyor ha. Aynı benim gibi.
Yeah. Yeah.
Abo.
I see you.
Bu biraz zorluyor ya. Tiz olsun diye sesini zorluyor gibi geldi. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz da.
Brawl Stars forever!
Oo.
I'm gonna chase you.
Arkadaşlar yani bayanlar sesini biraz daha tiz hale getiriyor gibi geldi. Zaten Colette'in sesi arkadaşlar biraz ince, böyle çocuksu bir sesi var gibi.
This is so cool!
Ben bu sesleri çıkaramam. Colette olmaz benden.
Brawlers. Don't touch my scrapbook.
Don't mess with Jess. We can do this.
Yalnız var ya, içinden cadı kaçmış gibi ha, onu söyleyeyim size.
Sorry. Great spot.
Bakalım Jess'i nasıl çıkaracak?
Where will I put my friend? Build and brawl.
Wow, dude!
Aman.
I'm
Abi daha genç birini bekliyordum Poco'dan.
Hey! You broke my guitar!
Abo.
Power chord!
Mortis'in sesi bu amcamız mı çekmiş?
Bear witness to my fitness. Creatures of the night. Dash and destroy. Dashingly handsome.
Vallahi bak ben size şöyle söyleyeyim, Poco ve Mortis'e çok şaşırdım arkadaşlar. Özellikle Mortis'e çok çok şaşırdım. Mortis'i daha genç birinin çektiğini düşünüyordum. Ama amcamız güzel seslendirmiş. Gerçekten Mortis'e sesi çok yakışıyor. Bu amcadan bu ses çıktığına göre daha neler ses, daha ne sesler çıkacak göreceğiz birazdan.
I bring you the gift of darkness, Mortis, bringer of doom.
Aga bir şey söyleyeceğim. Bunlar kulaklıkla böyle ses mi çekiyorlar?
I am a creature of the night.
Çok amatörce gelmedi mi ya?
Have much fear.
Sırf video için mi yapmışlar?
Mortis is here.
Yoksa gerçekten daha sonra değiştiriyorlar mı?
You have been bested.
Yani sesi orijinalle stüdyoda falan mı çekiyorlar?
Your soul is mine.
Onu anlamış değilim.
I believe you got pwned. I'm mortified. You fiend! How dare you?
Güzel güzel, ben beğendim. Mortis'i seslendiren amca güzel.
'Tis I, Mortis the the true creature of the night.
Yarın gel işe başla Flash TV'de. Sana bazı seslendirmeler vereceğiz.
I'm mortified.
Look at me!
Oo.
Not from that angle. Hashtag winning.
Ya bayanlar gerçekten kendi sesini kullanmışlar.
Are you serious? Oh my god!
Normal geldi bana ya. Yani hiç şaşırmadım ha.
Time to update my blog.
Emz'in bak bu kıs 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 kıs.
And I do.
Bu ne lan? Köpek çağırır gibi. Kıs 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 kıs. Oha. Aga Nita'nın sesini ne güzel çıkarıyor.
To all my Brawl Stars
Oh, I'm coming around the bushes to protect my little girl.
Ne oluyor la? Video birbirine girdi.
Watch it, boom! I got you! I got you! 'Cause Bull's the guy. Bull's got the guns. He's got the... Oh, don't let me trip on you. Come on, Lex. You can play me.
Yani burada tahmin edemezdim yani bu abimiz.
Get out of there. Run away. Run away. Come on. Play.
Yani bu adamlar böyle karşıma koysalar bunun sesini çıkarıyor deseler inanmazdım.
Oh! Oh! Come on, Shelly. Oh! Oh!
Ama güzel çıkarıyor ha.
Hey, where am I? Come on, Bull. Bull's got Shelly in the...
Come on Bull. Olmuyor. Ben yapamıyorum.
Boom! Knocked it. Believable! This is an unbelievable game.
<laughs> Çok güzel değil mi ya?
Not bad for an old timer. Don't touch my canary. I've got a short fuse.
I'm get a short fuse. Yok abi ben yapamıyorum. Bu kadar ince olmuyor benim sesim. Benim sesim daha kalın oluyor.
I am strong like the wind.
Oha.
With the earth.
Bu biraz karizmatik değil mi?
Así me gusta.
Abi bayanlar Shelly, bilmiyorum, bayan Shelly'yi güzel yapmış da bütün bayanlar bütün karakterleri güzel yapıyor.
Pow, zap, sizzle.
Ha?
Go, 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 go. Someone hit me? Let's go. Come on, zip, zip.
So tired. Seriously. On, you know.
Aga. <laughs> Sen de yapan abiye baksana.
Hey, seriously, no.
Yalnız çok enerjik birine benziyor. Buna hiç yakışmamış o uykucu hali.
So good. I love staying awake. Guess I have to do stuff.
Sesi de çok ince değil mi ya? Ya bu görüntüden bu ses nasıl çıkar bilmiyorum.
For the win. Calm down, everyone. Yay! Woohoo! Nap time. Get some rest. Shh. Sweet dreams. Go to sleep.
Uykucu bir hali var.
Too pretty for pain. Prime time, baby.
Bu tam, ben size söyleyeyim, Colt'u seslendiren abimiz gerçekten çok normal.
Ow! Not the face! Sorry, noob.
Yani bu ses bu adamdan çıkar.
Pew! Bullet storm! This is too easy. Time for trouble. Watch out. Here I come. Check.
Bitiş müziği de efsane. Şimdi size Spike'ı seslendiren adamı tekrardan gösteriyorum. Evet ben. Yanlış duymadınız. Spike'ı ben seslendiriyorum. Bilmeyenler öğrensin. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için lütfen kanala abone olup bildirimleri açın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Yarınki videoyu kaçırmayın.